Prense bak lan, vuramıyor, ne güzel güzel. Mezarlık tanklayacak bu kez. Adamın topçusu var. Zehir de bastık. Sağ taraf direkt boş ver. Aa, kazanmışım. Şapalığa bir koydum mu? Haberim bile yok lan kazandım lan gerçekten. Nasıl kazandım lan ben? <laughs> Neyse. Ben hala defans yapacağım falan filan diye düşünüyorum. Kafa gitmiş gerçekten. Saat 2 olmuş. Abo. Neyse artık şunu alalım. Ve videoyu bitirelim. Bu ifade de kötü değil gibi. Bir sonraki evrimimiz ne olacak acaba, hiç fikrim yok. Hani okçu evrimi verecekti. Elektro ejder evrimi verecekti. Başka ne evrim verecekti hatırlamıyorum ama. Neyse boşverin. Bir tane daha emojimize katıldı bakalım. Bu da güzelmiş, bunu kalbe atalım. Emoji şeyimize şimdilik böyle. O kadar da fazla emojim yok da neyse.